Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on beş Kasım iki bin yirmi iki Salı gününün Süper Loto sonucunu nasıl öğrenebileceğinizi bu videomuzda detaylı olarak aktarmaya çalışacağız. Siz de Süper Loto sonucunu nasıl öğrenebileceğinizi öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza hemen abone olabilirsiniz ve diğer tüm sonuçları da kanalımızdan takip edebilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. on beş Kasım iki bin yirmi iki Süper Loto sonucunu öğrenmek için milli piyango online nokta com'un sonuçlar bölümüne girmeniz gerekiyor. milli piyango online nokta com'un sonuçlar bölümünden Süper Loto sonucunu bulup yılı iki bin yirmi iki, ayı da Kasım'ı seçiyoruz. Kasım'ı seçtikten sonra burada çekiliş sonuçları karşımıza çıkacak. Ee, sıradaki çekilişimiz on beş Kasım Salı günü yapılacak. Bu bir sonraki çekiliş, yani on yedi Kasım iki bin yirmi iki Perşembe günkü çekilişi gösteriyor. Sıradaki çekiliş olarak çekiliş numarası ekranda gözükmekte. Çekiliş numarası ve tabii ki burada çekilişe dair tüm detaylar yer alıyor. Süper Loto'da çekiliş no yüz otuz altı, e, yüz otuz yedinci çekiliş olacak on beş Kasım'daki çekiliş. on üç Kasım iki bin yirmi iki Pazar günkü şans numaraları ekranda gözükmekte. Burada altı adet şans numaraya erişebilir. Size ikramiye çıktıysa ne kadar ikramiye kazandığınızda iki, üç, dört, beş ve altı bilirseniz ne kadar ikramiye kazandığınızı da öğrenebilir. Sorgulamasını kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte detaylı olarak on beş Kasım iki bin yirmi iki Salı günkü Süper Loto sonucunu nasıl öğrenebileceğiniz konusunda bilgi vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.